O zaman biz sandıkta birleştiririz. Biz sandıkta gereğini yaparız. Şimdi bu meydanın ikinci mesajı, o mesaj iktidaradır. Artık Türk askerini yıpratma işini bırak. Artık Türk demokrasisini yıpratma işini bırak. Artık bu vatanın topraklarını satmayı bırak. Artık mal varlığını şişirmeyi bırak. Patlayacaksın. Onun için Abdullah Gül'e bir mesaj. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bu ülkenin aydınlık insanları. Komşunuza sahip çıkın. Çocuğunuza sahip çıkın. Onları bu iktidarın zorbalığına terk etmeyin. Yoksa şehitleriniz kelle, terörist başları sayın olur. Medyanıza sahip çıkın, medyanıza. Bakın, bakın.
En büyük kanal Türk, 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 en büyük kanal Türk.
Medyanıza sahip çıkın. Eğer siz o medyayı değiştiremezseniz onlar sizi değiştirmek isteyecekler. Bakın, demokrasiye, barış kültürüne ve Türkiye'nin zenginliklerine en büyük katkıyı yaptınız. Siz burada herkese mesajınızı verdiniz. Ben size diyorum ki siz geldiğiniz yerlere giderken Türkiye'ye sahip çıkmayı, demokrasiye sahip çıkmayı, barışa, kardeşliğe sahip çıkmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.